Ay ne yapıyorsun koyayım ya? Aynanı falan kontrol ediyor mu reis? Tamam. Motora yeni mi başladın? Belli oluyor.
Gel. Gel. Ne var ne ne? Abi insan gibi bir şey soracağım bak. Kavga tartışma etmiyorum. Niye korna çalıyor?
Sağımda ne işin var diyor.
E soldan gitmeyeceksin. Solu işgal etmeyeceksin o zaman. Abi solu işgal etmeyeceksin. Solu işgal etmeyeceksin. Soldan yetmişte gidemezsin. Kuralları öğren. Abi ben sağdayım.
Abi ne sağdan? Sen gözün yok mu?
Abi benim gözüm var da senin de mi yok?
Komiser aşkıya bırak.
Dayı ne küfür ediyorsun?
Aşkıya mı?
Aman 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 aman. Eyvah eyvah. İyi misiniz dostum? Aniden aynen bastı gitti bak.
Yani araç benim değil ki, babamın zaten.
Bak arabada annem, kız kardeşim var. Daha demin ne dediğini duydum. Ağzımdan çıkanı kulağım duysun. Bana mı dedin daha demin?
Reis ben seni, sen nereden geliyorsun? Ben seni görmedim bile, kameram açık yani şu anda.
Tamam.
Ben ne dediğini anlamıyorum.
Orada bak, orada bir laf konuştun. Sen daha
Ben sana bir laf konuşmadım reis. Kamera görüntülerini açalım, konuşalım.
Tamam, öndeki arabaya mı konuştun? Senin yanındaki araba.
Ben telefonla konuşuyorum burada reis.
Tamam o zaman telefonda konuşuyorsan kusura bakma, ben yanlış anladım.
İnmeyin Cemre.
Kavga mı edeceksin? Canlıda bir şey olmadı ya. Bir şey yok abi. Ya sakin olacaksın dayı, sakin sakin.
Ya çağırsın, polis çağırsın ya. Ben kimsenin korkum yok ya. Arabada çocuklar var. Sakin olun.
Arabada kamera var.
Ya tamam, çağır polisini, çağır arkadaş, çağır.
Arabaya çarpmak serbest mi?
Sana da video çıktı.
Ben
Sana da video çıktı.
Ya bırak, tartışma, bana da tartışma. Polis çağır.
Siz konuşulabilecek insanlar değilsiniz.
Sen çok insansın değil mi?
Evet,
ben böyle görünce insan değilim ben değil mi?
Ben de köylüyüm. Ben de köylüyüm.
Ben insan değilim ben.
Ben de köylüyüm. Ne olacak?
Sen neresin?
Şalvarım var diye ne?
Ya, İnsan değilsin diyorsun ya.
Musallıyım ben de. Alo.
Abi
Siz konuşulamıyor sizinle.
Anlaşılamıyor diyor. Çünkü yalan söylüyor.
Tepkim öyle bir tepkim var ki. Çağır polisi, çağır polisi. Allah Allah.
Abla plakada görünsün.
Vay anasını ya.
Ho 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 ho. Tipe bak, bak. Aptal seni. Gerçekten tam bir aptalsın. Mal ya. Nedir lan nedir? Nedir? Ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun?
そんなのてめえの決めることじゃねえだろうが。
Ne? İndir.
Hak ettiği değeri gördüğünü düş. Nereye düştü lan? Hey Siri. Bu bir şaka olmalı. Telefon telefon tutacağından uçtu gitti. İki saattir arıyorum, bulamadım. Hava da kararıyor. Ya burada köyde tanıştıklarımdan yarın gündüz gözüyle bakmalarını rica edeceğim. Moralim bozuldu. Telefon gitti.
Dur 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 abi dur abi dur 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 dur. Allah Allah. Kral bir dakika. Ben bir çıkabilir miyim şuradan abi, bir durun ya. Allah Allah. Ne koyayım, sensörün yok mu abi ya? Adamı böyle geri geri götürürler ha. Görüyorsun değil mi? Çakallık yapıyorsunuz, çakallık. Ne gerek var? Yapmayacaksın çakallık. Kendi yolunda git. Ben anlamıyorum sizi ya. Herkes akıllı.
Ha? Vallahi sürtersen var ya. Vallahi iki üç milyon gider. Dikkat et. Ha. Tamam. Bundan sonra ne yapıyorsan yap. Yapmayacaksın abi. Gerek yok yani. Ne insanın ha- hakkına girme. Yapmayın abi. Ne gerek var yani? Biraz düşünceli olun ya. Neyse çok sinirlendim. Sakinleşeceğim şimdi.
Ben eski.
Ne yapıyorsun?
Helal olsun sana ya. Sana şunu. Valla kanka yayında işte cenabetliğe denk geldik.
Bir şeyin var mı?
Kral bir şeyim yok da sen uyar bence yolcunu.
Ben ya uyardım ışıklardayım.
Gel arkama.
Ya en korktuğum şey vallahi dalga.
Öyle de işte. Atla.
Kankam var mı bir şey?
Yo yo eyvallah.
Vallahi billahi bak.
A- Kapı açtı ya.
Allah Allah. Nasıl?
Ne yapıyorsun oğlum?
Lan bu ne? Oğlum bu ne lan amına? Oğlum nasıl geçeceğiz buradan lan biz?
Ben ne bileyim abi.
Oğlum bu ne? Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.